Dizinin devamı yani part üç. Pardon, part iki. Of kızlar hadi ya. Şimdi bir metre yürüyeceğiz yani gerçekten ya. Of. E o zaman yani yürüyeceğimize şuradan otobüse binip öyle gidelim. Bence de gelin. Beni bekleyin. Sonunda ya. Üf, iki saattir bekleyeceğiz daha. Ya yeter ya. Sen de nereden kaldın? Yeter ya. Yeter ya. Bu otobüs nerede kaldı? Oh sonunda geldi ya. Hadi şöyle geçelim. Bir dakika. Aferin size. Otobüsü kaçırdık. Of ya. Of ya. Sonunda. Oh be. Sonunda geldik. Şu müzik de neymiş ya. Kapatın Allah aşkına. Geldik de nereye oturacağız? Kızlar bir yer bakalım da geleyim bir bakayım. Şöyle arkalar. Ne biçim bakıyor insana. Bu ne ya? Gelin şöyle bir yer buldum. İki kişilik oturalım. Hadi gel, belki üst şeyde de bir yer olabilir. Hadi geçelim. Buldun mu Umay? Buldum Esila, gelin. Aa burası mı? Yani mecbur burada oturacağız. Tamam ben şurada oturayım. Hadi o zaman gidelim. Giderler. Oh be, gidiyoruz sonunda. La la la. Of ya çok sıkıcıymış. Sakın ayağa kalkma, düşersin. Of, nerede kaldı bu okul ya? Oh be kızlar geldik ya. Kime soracağız? Bakın şu işte bir adam var, ona soralım. Gelin. Geliyoruz. Şey pardon. Efendim. Ee, burada bir kamp olacak, böyle dört kişilik ayarlama vardı. Ha doğru, şöyle düz yoldan ilerleyin. Tamam pekala ilerleyelim. Adam manyak. Buna mı düz yol diyor gerçekten? Of kızlar ya. Ben şuna binip gidiyorum. Wow. Vay. Vay. Of hadi ya, iki saattir kaydıraktan kayıyorsun gerçekten. Hadi ya, hadi hadi gidelim. Giderler. Kızlar sanırım burası. Bence de burası. Evet hoş geldiniz. Oteli ayarladığınız gibi. Yaptık kamp. Biz sizin için burada duracağız. Hiç kıpırdamadan. Odamız nerede? Şöyle düz gidin orada. Oo, odamız da var. Çok iyi. Çok iyi. Hadi hadi çıkalım odaya. Bu arada arkadaşlar hepsini almak çok zor. Burasının mı şaka mı?
Burası bir harika. Muhteşemse o zaman eşyalarımızı yerleştirelim. Çünkü artık benim çok uykum geldi. Şu camı da kapatalım da kimse bizi görmesin. Pardon, camı değil. O perde. Of, abartmayın. Kızlar şimdi ne yapacağız? Eşyalarımızı mı yerleştirelim? Yerleştirelim yani. İlk ben yerleştireyim derim size. Oo, burada da hediye bir şeyler koymuşlar. Şöyle çıkartmama gerek yok. Ben zaten şöyle yapacağım. Burada kızlar ben şöyle bir oturayım ya. Gerçekten. Siz yapın. Oo, keyif senin ne silah? Of ya. Ben şimdi bu eşyalarımın hepsini nasıl sığdıracağım buraya? Çuvala koysana akıllım. Ben de çuvala koymayı biliyorum. Senin gibi düzensiz değilim. Ver şu eşyalarımı. Gören de eşyasına meraklıyız sanacak. Değil misin yani? Of. Kızlar tamam. Neyse ben gecelik üstümü giyiyorum. Umurumda değilsin. Ben de giyerim ya. Ben hazırlandım bile. Of. Tamam anladık, hazırsın. Bunlar da iki saattir kavga ediyor hakikaten ha. Neyse ya, sen hangi yerde yatacaksın? Ya ben şu aşağıda yatmayı düşünüyorum. Tamam o zaman. İstersen eşyalarını yerleştir. Tamam ben yerleştiririm şimdi. Arkadaşlar buraları uzun olacak. Hemen buraları bir geçeyim. Bu arada kızlar biz oynamamız için top getirdim. Harikasın ya. Bir de ayıcığımı getirdim. Ben şöyle aşağı koyayım da ayıcığımı orada yat. Neyse ben de şöyle bir hazırlanayım gece uyumak için. Oh, ben de hazırlandım. Şunu da şuraya taşıyayım. Ay şunları koymayı unutmuşum. Oh ben de hazırım. Şuraya oturayım. Vallahi kızlar hayat bize güzel olacak. Çok eğleneceğiz. Evet ya şimdi ben kaldım. Sadece zaten en sonunda ben kalıyorum. Oh, şöyle valizimi düzelteyim. Çıkartayım içindekileri. Tabii ki de şu gecelik üstümü hemen giymek istiyorum. Şu ayakkabılarımı da bir çıkartayım. Çoraplarımı da çıkartayım. Oh be, rahatladım gerçekten. Şimdi eşyalarımı yerleştireyim. Şöyle. Hatta vazgeçtim. Şunların hepsini bir valize yerleştireyim.
Burada aşırı güzel elbiseler var. Bayıldım ben bu elbiselere arkadaşlar. Şöyle ayakkabılarımı da koyayım. Şunu da koyayım. Kızlar bu arada ben hemen uyumak istiyorum. Gerçekten çok uykum var. Hadi iyi geceler. Ben de uyuyacağım ya. Hepsi uyur. <gasps> Of, kalkayım. Esin. Eslem. <gasps> Ay ne oldu? Burada uyumuşsun. Ay tamam, teşekkür ederim. <gasps> Aa, şu ayıcık iki dakika şurada dursun. İyi geceler. Ay bu kız hiç iyi değil ya. Bir şey var bunda. Sence uyumuş mu var mıdır? Bence de uyumuşlardır. Yapalım mı? Hadi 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 gel gel gel. Yavaş gidelim hızlı. Ay şimdi bunlar anlarlar ya, sen geç şuraya. Şöyle sessiz. Bakayım. Tamam, biz şimdi bunları birbirine düşürebiliriz. Ya bunlar kavga etmezler. Şu ikisi çok kavga ediyordu. Şu şapkayı şuna koyalım. O zaman ne yapalım? Şunu da şuna koyalım. Tamam. Şimdi görürler onlar. Tamam hadi ya. Şu salaklara kahvaltı hazırlayacağız daha. Üf yani ya. Of sabah olmuş. Ah, ah sabah olmuş. Şu perdeleri açayım da. Kızlar hadi uyanın kızlar. Of ya ne yapıyorsun? Niye uyandırıyor? Kızlar hadi uyanın. Sabah olmuş hadi. Hadi hadi la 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 la. Kızda bir şey var da neyse. Bu arada ilk ben banyoya gidiyorum. Ya hayır ben gideceğim. Ya ben gideceğim ya. Ben gideceğim diyorsan ben gideceğim. Görürsün. Of gerçekten ve gerçekten. Bunlar ve kavgaları. Şimdi arkadaşlar burada e, şeylerini hallederler. İhtiyaç gereçlerini hallederler. Hadi kızlar ya. Mutfak hazır. Kahvaltınız da hazır. Tamam teşekkürler. Siz gidebilirsiniz. Ezikler. Gidebilirsinmiş desen hizmetçisiyiz. Of, bir şey mi dedi ya? Eslem. Uf, tamam geldim geldim hadi. Hadi gidelim odaya çünkü daha çok ama çok işimiz var. Hadi kıyafetlerimizi giyelim. Of ya. Tamam giyeriz giyeriz. Acelesi yok.
Ben ne giysem ki bugün ya? Bunları giyeyim en iyisi. Ve e, kapanmıyor bana. Uf ya, benim ayakkabılarımı getirebilir misin? Tabii getiririm. Aa, şapkası. Ay bu şapkalar da karışmış. Düzelteyim yoksa bunlar çok kavga ederler. Tamam. Al, bir sürü şey getirdim sana. Zıkmasın. Gerçekten. Sana da getirdim, sana da. Arkadaşlar devamı part üçte. Hoşça kalın.